TOZKOPARAN'da bir hava savunma konsepti olarak biz e, çalışıyoruz. Yani SİPER projesinin bir parçasıyız. E, bir yandan işte Göktuğ projesinin e, hava savunma füzelerine dönüşümüyle ilgili zaten e, çalışmalar yürütüyoruz. Yani olması gerekenin de bu olduğunu düşünüyoruz. Yani TOZKOPARAN'da bu arada bir sınıfa oturabilecek e, bir e, hava savunma füzesi olarak biz e, düşünüyoruz. Yani e, zaten hava savunma dediğimizde katmanlı hava savunmayı e, konuşuyoruz.
Hı hı.
E, hava savunma e, sistemlerinde. Tabi burada da farklı konseptler var. Az önce söylediğiniz hava hava füzelerinde olduğu gibi e, hava savunma e, sistemlerinde de farklı e, konseptler var. İşte hani Rusya S dört yüz çok gündemde. İşte biz de aldık. S beş yüzü çalıştıklarını söylüyorlar. İsimlendirmeye bakarsak daha uzun bir e, menzilde e, angaje olabilen hava savunmayı konuşuyoruz belki. Ama Amerikalılar e, bu, bunu tercih etmiyor mesela. Hani beş yüz altı yüz kilometrede bir hava savunma, e, Amerika'da da o e, yetenek var yani radar yeteneği, radar sistemleri olsun, füze yeteneği. Ama onlar e, Patriot sistemlerinde daha yakın ama daha etkin füzelerle hava savunma e, yapmayı tercih ediyor. E, Patriot sistemlerindeki e, farklı füzeleri düşünürsek. E, hani o daha uzun menzilleri de var. Dolayısıyla hani farklı füzeler olacak hava savunma sisteminde. Biz de e, bir TOZKOPARAN konsepti e, daha kısa menzilli ama çok agile bir e, hava savunma e, füzesi, maliyet etkin bir hava savunma füzesi olarak e, geliştirebileceğini öngörüyoruz. Az önce konuştuğumuz artık belli platformların evrilmesi e, olarak dediğimiz, hani G kırktan mı evrilir, e, SİPER füzesinden mi e, evrilir? E, o detaya girmeyeceğim ama e, katmanlı hava savunma sisteminin bir parçası olarak e, biz bunu çalışıyoruz. Ama az önce dediğim gibi biz bazı şeyleri çalışacağız. E, yetkili kurumlar e, bunların içinden en uygun konsepti e, seçecek.